Emre abi günaydın.
Günaydın.
Yolculuğumuza başlıyoruz abi yine.
Maskeyle ne yapacağız?
Maskeyi takalım mı abi?
<laughs>
Maske elimizde şu an. Takalım abi o zaman.
Ha?
Takalım da bu yolda çekilmez abi, Kurtköy'e gideceğiz.
<laughs> Evet.
Evet Emre abi, yine yola çıktık seninle.
Evet. Yollar bizden sorulur Ahmet Can.
Vallahi aynen öyle.
<laughs>
Daha önce Togo gittik seninle zaten.
Değil mi?
Yerli.
Gel bize Kurtköy. Sürekli böyle bir İstanbul dışına yolculuk yapıyoruz.
Sınırlarda geziyoruz abi hep seninle.
Aynen. O zaman da güzel bir haber için gitmiştik. Bir ilk için gitmiştik. Şimdi de böyle sıkıntılı bir dönemde hem Türkiye hem dünyanın iyi bir müjdeli haber. Yani Formula 1 9 yıl sonra İstanbul'a dönüyor ve onun şimdi toplantısına gidiyoruz.
Evet.
Yeni bir sürpriz daha açıklanacakmış. Onu da merakla bekliyoruz. Ama önemli olan şu, Formula 1 bu sene evet pandemiden dolayı genel olarak bir sıkıntı yaşıyor.
Bakalım.
Biz de bu dönemde bunu aldık. Umarım önümüzdeki yıllarda da devam ettiririz. Yani takvimde İstanbul bundan sonra her daim yer alır diye umuyorum.
Tabii bir de abi şöyle bir şey var. Pilotlar da gerçekten heyecanlanıyor bu pist için.
Evet. Çünkü saat yönünün tersine bir pist.
Evet, enteresanmış. O yüzden seviyor aslında pilotlar. Hatta açıklanır açıklanmaz bütün Formula 1 takımları da tweet attılar, sosyal medya paylaşım yaptılar. İşte İstanbul'a dönüyoruz gibi.
Aynen öyle, aynen öyle. Çünkü yani sonuçta hakikaten pilotların sevmesi de pistlerin gücü açısından önemli ama 9 yıldır niye gelemiyordu Türkiye'ye diye düşündüğümüz zaman, baktığımız zaman hep bir maddi sıkıntılar. Çünkü Formula 1 düzenlendiği ülkelerden bir yarış bedeli alıyor biliyorsun.
Evet. Tabii ülkelerinde aslında PR'ı yapılıyor.
Yani
Yani reklamı, tanıtımı yapılıyor aslında.
evet, ama bu bedel sonuçta yüksek bir bedel. Şimdi tabii zengin ülkeler var. Bunlar istedikleri kadar o ülkelerin tanıtımı için bu paraları devlet tarafından karşılıyorlar. Bizde de 2005 ile 2011 arasında 7 yıl devlet çok ciddi destek oldu. O zaman parasıyla 13,5 milyon dolar yıllık Formula 1'in eski sahibi Ecclestone'a devlet para ödedi.
Evet.
Ne zaman ki Ecclestone bu ücreti 2011 yılı sonunda, yani 7. yarış sonunda 25 milyon dolara çıkarttı, devlet ben bunu vermem dedi. Parayı vermeyince bir daha yarış düzenlenemedi Türkiye'de.
Takipten çıktık tabii.
Sonra 20 milyon dolara inildi falan ama devlet bundan sonra ben desteklemeyeceğim dedi ve Formula 1 macerası Türkiye'nin o dönem bitti. Ecclestone da tamamen tüccar mantığıyla çalışıyordu. Çok büyük paralar veren ülkeler var. Yani işte Abu Dhabi'ler, işte Katarlar falan, bunlar büyük para verdiği için böyle yıllık 40-50 milyon dolar sırf ülkelerinde düzenlenmesi için para verdiği için Ecclestone da yani İstanbul Türkiye'ye de bu parayı verirsen düzenlersin, vermezsen düzenlemezsin.
Tabii. Katarlar.
Aslında onlara göre para düşüktü.
Evet.
25 milyon dolar. Ama tabii yani Türkiye'nin öyle bir boşa atacak bir parası yok, gücü yok.
Ne oldu? 7 yıl düzenlendikten sonra tamamen maddi veya Ecclestone o dönemki tüccar zihniyetiyle bir daha İstanbul'da yarış yapılmadı.
Evet.
Sonra pist boş kalmasın. Çünkü bu piste çok ciddi bir yatırım yapıldı. 300 milyon liranın üzerinde bir yatırım yapıldı o zamanın parasıyla 2003-2004 yıllarında. Ve dünya çapında iyi bir pist oldu. Yabancı mimarlar yaptı falan. Baktığımız zaman 150 bin kapasiteli, seyirci kapasiteli bir pist. Şimdi tabii böyle bir pist atıl duramaz. O dönemde ihaleye çıktılar işletmesi için.
Hı hı.
Ve biliyorsun Vural Ak da Intercity'nin sahibi, filo şirketi Intercity'nin sahibi 2023 yılına kadar burayı işletmesini aldı. Yılda da galiba 9.1 milyon KDV hariç bir bedelle aldı. Şansa Vural Ak aldı ama. Niye? Çünkü Vural Ak da sonuçta otomotiv işiyle ilgilenen bir kişi.
Hı hı.
Başka herhangi bir almış olsaydı pist bu süre içinde tarumar olurdu. Çünkü pist eğer kullanılmazsa artık o asfalt, yollar bakımsız hale gelir ve bundan sonraki yarışlar için çok daha ciddi yatırım yapmanız lazım. Ama Vural Ak ne yaptı?
Evet.
Önce Filo şirketinin merkezi oraya haline getirdi. Ondan sonra orada zaten kendisi de yarış meraklısı. Orada yarışlar düzenlemeye başladı. Yani ve herkese de kapıları açtı. İsteyen istediği aracıyla gidip orada gazladı. Çok rahat bir şey yaptı. Hız tutkularını giderdiler. İşte Porsche'un merkezi oldu. Porsche Spor'un. İşte AMG bir dönem geldi. Orayı merkez üs yaptı. Bütün testlerini orada yaptı. Yani pistte 365 gün neredeyse bir faaliyet vardı.
Vardı.
Yarış vardı. O yüzden de yorulmadı pist.
Evet.
Yani bir şekilde o eski performansını devam ettiriyor ve bakımları her yıl yarışlar yapıldığı için bakımları da her yıl düzenli yapıldı. Bu yüzden bir avantaj vardı.
Evet, evet, evet abi.
Şimdi eğer bakalım yani Kasım ayında yeniden takvime girdik. Umarım Vural'ın da söylediği gibi bu pandemi sürecinde seyircili olur ve seyirciler doldurur.
Çok güzel olur. Evet. Göreceğiz abi. O zaman yolculuğa devam.
Tamam. Aynen. Gazlayalım.
<laughs> Şimdi yanımızda Türkiye'deki bence en önemli spikerlerden bir tanesi Okay Karacan. Hatta Okay abi ben şöyle söylemek istiyorum. Aman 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 Vettel çarpıyor.
Sebastian Vettel.
<laughs>
Oo! Aman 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 aman. Sebastian Vettel. Aa, inanmıyorum.
İnanılacak gibi değil, inanılacak gibi değil.
İnanılmaz bir hata.
Hamilton birinciliğe çıktı.
İşte bunu anlatıyordum. İşte bunu anlatıyordum. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil.
Abi çok teşekkür ederiz.
Red Bull'dan ateş fışkırıyor. Şurada ya, şurada, tam şurada, şurada rezillik şurada oldu.
<laughs> Şurada oldu değil mi abi?
Ama ben hissettim yani olacağını daha öncesinde.
Of abi. Evet evet. Orada bayağı bir şey olmuştu zaten. Daha öncesinde.
Ya önce anlatıyordum bu takım arkada aynı takım takıma yani Senna falan, Prost'un ilişkisini anlatıyordum.
<laughs>
Takım arkadaşlarının mücadelesinin, rekabetin, Formula 1'de bu tip durumlarda neler yaratabildiğini geçmişte.
Evet.
İşte Red Bull'da da aslında birinci, ikinci pilot ayrımı yok ama sanki var. Bu da bazı sinirleri bozuyor diye anlatıyordum.
Evet.
Birden birbirine girdiler. Öyle olunca ben dedim oldu.
<laughs>
Hani gol olur dersin, gol olur ya. Yani ben dedim demek istersin diyemezsin filan.
Evet evet. <laughs>
İşte bunu söylüyordum falan diye devam ettim. O da benim kariyer highlightslarımda en yüksek yerlerde birisi oldu galiba.
Evet. Şu an hala bile Twitter'da dönüyor zaten bu video sürekli.
Günde 3 defa mentionlıyor çocuklar beni. Okay Karacan'ın şahane anlatımını izleyelim diye.
Öyle mi?
Ben önce hani beğeniyordum. Şimdi artık beğenmiyorum. Ben niye beğenmiyorsun? Ama beğeniyorum. Sanki ben kendisini... Bir saniye kardeşim, yayındayız yalnız ama yine de yardımcı olursun sana.
<laughs> Yayındayız, kayıttayız. <laughs>
<laughs>
Okay abinin görüyorsunuz hayranları tabii ki var. Biz de hayranız.
Estağfurullah.
Ben de fotoğraf çektireceğim birazdan Okay abiyle tabii ki.
Estağfurullah. Filmin var be.
<laughs> Doğru diyorsun abi ama olsun abi. Fotoğraf ayrı.
Screenshot alırsın vallahi, veremeyeceğim.
Abi olsun biz abi bir Instagram story başkadır abi.
Eyvallah.
Onu da bir yapalım.
Eyvallah. Eyvallah.
Abi gerçekten o zaman çok heyecanlanmıştık. Ben de görünce o videoyu tekrar tekrar belki zaten canlısını izlemiştim. Ondan sonra bir de abi Twitter'da ne zaman önüme düşse o seni heyecanla ben bir kere daha izliyorum valla.
Adam nasıl koptu falan diye değil mi? Böyle ben bile bazen ne güzel kopmuşum diye bakıyorum.
Evet, inanılmaz. Ha bir de tam da şimdi Vettel'le Leclerc'te böyle biraz şey ya şu anda.
Evet.
Böyle aslında çaktırmadan böyle bir aralarında rekabet var ya.
Evet. Düşme hattındaki iki takımın mücadelesi gibi. O zaman şampiyonluk mücadelesiydi.
Mücadelesi gibi evet. Ondan dolayı da yine ama isim aynı yani. Yine Vettel.
Vettel.
Enteresan. Ne düşünüyorsun abi?
Heyecanlıyım.
Heyecanlısın. Yine Türkiye'ye geliyor.
Vallahi çok heyecanlıyım.
Gelsin yani artık gerçekten.
Yani şurada olmak çok güzel aslında. Yani ben şuraya kadar geldim. Bu Tuzla'da bir işim vardı. Bizim kanaldan Elif Bek falan var, onu bıraktım. O izleyecekti.
Aha.
Gelmişken bir gireyim ya dedim. Çekti böyle beni burası. Yani işte burası motorhome.
Evet.
Büyük kamyonlar buraya yanaşacaklar.
Evet.
Cıvıl cıvıl insanlar burada. İşte yukarısı Paddock Club. Orada insanlar. İşte imza almaya koşanlar. Şurada yardımcı seriler. İşte izleyiciler, dışarıda şey bekleyenler.
İmza bekleyenler. Bambaşka bir kumpanya bu. İnsan özlüyor orada motor sesleri.
Evet, evet, evet.
O yüzden beni çekti burası. Hani ara sıra gelip burada takılmam lazım herhalde benim hakikaten. Birdenbire geçmişteki günlere.
Değil mi? Vallahi sen de öyle anlattın ya, tüylerim diken diken oldu. Yani keşke şu <laughs> Kasım ayı hemen gelsin de şu gerçekten yarışları izleyelim.
Evet, çok güzel olacak gerçekten.
Çok güzel olacak.
Çok uzun zaman geçirdiğim için meslek hayatımda bu tip yerlerde.
Evet.
O yüzden çok büyük bir heyecan duyuyorum. Türkiye gelmesinden dolayı da gerçekten çok mutluyum.
Evet, evet. Çok teşekkür ederiz Okan abi.
Ben teşekkür ederim.
Katıldın programımıza.
Sen ne düşünüyorsun Formula 1 ile ilgili?
Vallahi ne düşünüyorum? Bence Türkiye zaten bu yıl olması gerekiyordu. Yani bu pandemi sürecinde ben işte bir sürü işte pistler ne zaman nerede olacak hiçbir şey belli değil. Hep bu tartışılırken dedim ki İstanbul kesin olması lazım. Öyle bir dilekte bulunmuştum. Ama ne olacaktı, ne gidecekti falan. Allah'tan artık geçen hafta açıklandı da biz de İstanbul'da izleyebileceğiz. Bir de neden benim ilgimi çekiyor? İlk defa turbo aslında turbo ve bu ERS'li sistemli Formula 1 araçlarını göreceğiz burada. Önceden burada V12 mi vardı?
Tabii yeni DRS'leri falan göreceksin.
V8 DRS'ler var. Ondan sonra daha önce burada V8'ler vardı, V12'ler vardı burada yarışanlar.
Bu sefer geçmişte duyduğumuz sesleri duymayacağız.
Duymayacağız. Evet, önemli bir şey bu.
Yani o. Yani yeni teknoloji aslında bilgisayarda gördüğün teknolojinin aynısı. İsterdim ki Senna döneminin vitesleri, pilotların değiştirdiği dönemin şahidi olalım burada.
Ya, değil mi?
Geç de olsa oldu.
Evet, geçtim.
Olsun.
Ama V12'yi, V8'i duymak bile burada keyifliydi bu arada.
Yani Formula 1 hani işin teknik tarafını V8, turbo çağı, hibrit çağı onları bir tarafa koy. Formula 1 büyük bir paket.
Evet.
Yani insanıyla, izleyicisiyle, pilotun kahramanlığıyla, pilotun hayatıyla bu dönem teknikten çok onların hayatlarını, arogan hayatlarını, gözünün önünde Instagram'dan yaşadığın hayatını görebildiğin için de farklı.
Evet.
Artı onlara ulaşımın da kolay olması nedeniyle farklı. O yüzden bu çağı da öyle değerlendirmek lazım.
Kesinlikle.
Evet.
Okay abi çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, bakar mısınız sevgili arkadaşlar? Şu gözlerdeki renkle tişörtteki renge bakar mısınız?
Sağ ol abi. Çok teşekkürler.
Şu yakışıklı YouTuber'a bakar mısınız?
<laughs> Abi valla utandım abi, utandım abi.
Bakar mısınız? Ateş fışkırıyor ateş.
<laughs>
<laughs> Aman aman aman.
Abi çok sağ ol.
Görüşürüz. Sen sağ ol.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Bay bay.
Zaten görüşeceğiz buralarda.
Buradayız. Hadi bay.
Görüşürüz, bay bay.
Ne yapalım? Hayali arabaya biniyoruz yani. Evet, 5 ışık şu anda sönüyor. Ahmet Can kalkıyor. Evet, kalkıyoruz. Evet, tam gaz. Arttırıyoruz vitesi. 2, 3, 4, 5, 6. Viraj geldi. Tak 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 düşürdük vitesi. Devam. 310, 315, 320'ye doğru gidiyoruz. Ve birinciyiz. Ve birinciyiz. Ve kupayı kaldırıyoruz. Oley! Bu arada oturma pozisyonu gördünüz değil mi? Resmen öyle oturacaklar. Yani sadece yerden herhalde işte 3-5 santim falan. Gerçi araca göre değişiyor ama. Evet. Aha. Bak neyi kaybettik biliyor musun? Tilkiyi kaybettik. Evet abi. Nerede? Nerede? Nerede köşede? Evet, biraz önce Formula 1 Türkiye'nin toplantısı bitti. İstanbul Park'a geldik. Basın toplantısına katıldık ve güzel haberler var arkadaşlar. Bu haberleri şimdi tek tek hep beraber üstünden geçelim. Birçoğunuz zaten bunlara hakimdir ama ben yeniden bir beni heyecanlandıran noktaları anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak seyircili olacak. Buranın kapasitesi çok daha fazla ama 100.000 kişilik bir kapasiteden aslında bahsediliyor. Bu kapasite bir koltuk boşluklu olarak planlanmış ve 100.000 kişi katılacak. Gerçekten süper bir rakam bu. Ve bu rakamla birlikte bilet fiyatları da bence en önemli konulardan bir tanesiydi. Çünkü biletler bence oldukça uygun fiyat. 30 TL günlük. Günlük 30 TL'den başlayan fiyatlar var. Yani siz Cuma günü antrenman turunu izlediniz. 2 tane antrenman turu var Cuma günü. Cumartesi bir antrenman turu ve sıralama turunu izlediniz. Sonrasında pazar günü yarışa geldiniz. O zaman 90 lira veriyorsunuz. 3 günlük bir süreçten bahsediyoruz. Ve aynı zamanda tabii ki burada toplantıda da birçok kez söylendi. Bu bir aslında yarıştan öte biraz eğlenceli bir etkinlik olacak. Yeme içme etkinliği olacak. Eğlenceli aktiviteler burada olacak, etkinlikler olacak. Yani kısacası burası 3 gün boyunca gerçekten güzel etkinliklere sahip olacak ve 90 lira verip gireceksiniz. Yani sinemaya şu an gerçi çok fazla giden var mı bilmiyorum ama bir sinemaya gittiğinizde bile bir bilet fiyatı nereden baksanız işte Mısır'ıyla falan 30-40 hatta 50 bile olabiliyor. Bu yüzden uygun bir fiyat. Bu benim en çok dikkatimi çeken konulardan bir tanesiydi. Ne zaman satışa çıkacak biletler? Eylül ayının ikinci haftasında satışa çıkmaya başlayacak. Tabii ki bu biletler kapalı için olan bilet fiyatları değil. Açıkta olan bilet fiyatları için ama Kasım ayında zaten yarış olacağı için hava aslında bu kadar güneşli de olmayacak. Şu an burası cayır cayır yanıyor ama Eylül ayının bence işte Eylül ayı dedim, Kasım ayının, pardon şey çaldı. Evet. Kasım ayının ortalarında hava zaten serin olacaktır. Bu yüzden inşallah yağış olmaz tabii. Bunda en büyük temennim bu. İnşallah yağış olmaz. Burada güzel bir aslında yarış izleyeceğiz. Neden güzel diyorum? Burası aslında pilotları heyecanlandıran bir pist.
Yüzlerce kez söyledik. Bu videonun başında da Emre abiyle de konuştuk. Okay abiyle de konuştuk. İkisinin de söylediği aslında çok güzel bir şey var. Burası pilotları heyecanlandıran bir pist. Çünkü saat yönünün tersine dönülüyor. Normalde pit tarafının bu tarafta olması lazım ve böyle koşulması lazım. Ama İstanbul Park enteresan bir pist ve pilotlar da bundan dolayı çok seviyor. Ters bir pist. Saat yönünün tersine doğru koşulan bir pist. Bu yüzden pilotlar zaten burayı da özlediğini, mesela Vettel gibi, Hamilton gibi pilotlar da burayı özlediğini ve burayı da merakla beklediklerini birçok kez açıkladılar. Kısacası böyle bir vlog yapalım sizler için dedik. Bence güzel de oldu. Bundan sonra kanalda sadece teknoloji değil, aynı zamanda otomobil sporları da göreceksiniz. Çünkü ben izlemekten keyif alıyorum ve sizlerle de bu tip şeyleri paylaşmak istiyorum açıkçası. Başka zaman başka bir otomobil içeriğiyle, otomobil sporları içeriğiyle karşınızda olabiliriz. O zaman ne yapalım? Bu videoyu burada sonlandıralım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videomuzu beğenin ve tabii ki zile basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.